Bedir Savaşı'nda meleklerin sahabilere yardım etmeleri. Sehel bin Sa'd radıyallahu anh anlatıyor. Ebu Useyd radıyallahu anh gözlerini kaybettikten sonra bana demişti ki: Ey yeğenim, eğer ikimiz Bedir'de beraber çarpışmış olsaydık, Allahü Teala da gözlerimi bana geri verseydi, hiç şüphesiz meleklerin gruplar halinde semadan inerek nasıl bize yardımcı olduklarını sana gösterirdim diye buyurmuştu. Urve radıyallahu anh demişti ki, Bedir Savaşı günü Cebrail aleyhisselam babam Zübeyir'in suretinde gökten inmişti. Sarı bir sarığı vardı ve bir ucu da yüzüne sarkmıştı. Abbas bin Abdullah bin Zübeyir anlatıyor. Bedir Savaşı'nda dedem Zübeyir'in radıyallahu anh başında sarı bir sarık vardı ve bir ucunu da yüzünden aşağı sarkıtmıştı. O gün melekler başlarında sarı sarıklar olduğu halde savaşa katılmışlardı. Abdullah bin Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Bedir Savaşı günü melekler beyaz sarıklar sarılı olduğu halde inmişlerdi. Sarıklarının uçlarını da arkalarına sarkıtmışlardı. Huneyn Savaşı'nda ise yeşil sarıklarla inmişlerdi. Melekler sadece Bedir Savaşı'nda Müslümanlarla savaştılar.
Birlikte omuz omuza.
Diğer harplere de katılıyorlardı ancak bu sadece Müslümanların sayılarını çok göstermek ve gayretlerini sağlamak içindi. İkrime'nin radıyallahu anh rivayet ettiğine göre Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem'in azatlı kölesi Ebu Rafi radıyallahu anh da şöyle anlatmıştır. Ben Abbas bin Abdülmuttalib'in radıyallahu anh hizmetini görüyordum. İslamiyet Ehl-i Beyt olan bizim evimize doğmuş, Abbas hanımı Ümmü Fazl ve ben Müslüman olmuştum. Abbas radıyallahu anh kavminden çekiniyor, onlara muhalif olmayı istemiyor ve Müslümanlığını gizliyordu. Abbas'ın radıyallahu anh büyük bir serveti vardı ve kavminin arasında özel bir yere sahipti. Ebu Leheb Bedir Harbi'ne katılmamış ve yerine As bin Hişam bin Muğire'yi göndermişti. Zira Arapların adeti böyleydi. Onlardan biri savaşa katılım, katılamayacak olsa mutlaka kendilerine vekalet edecek birini gönderirlerdi.
Ebu Leheb'e Kureyşlilerin Bedir'de aldıkları yenilgi haberi getirildiğinde adeta kahroldu. Bizler ise içimizden çok sevindik. Ebu Rafi anlatmaya şöyle devam ediyor. Ben zayıf, güçsüz biriydim. Zemzem kuyusunun yanında küçük bir çadır hücrede tahta, tahtadan tabaklar ve oklar yapardım. Yeminle söylüyorum, o gün yine hücremde oturmuş bir şeyler yapıyordum. Yanımda Abbas'ın radıyallahu anh hanımı Ümmü Fazl radıyallahu anhuma da vardı. O sırada Ebu Leheb ayaklarıyla şerrini sürüye sürüye geldi. O şerli ayaklarını sürüye sürüye benim çadırımın yanına geldi. Hırs ve öfkeyle dolu olduğu halde her halinden anlaşılıyordu hırslı olduğu. Çadırımın dışında bir köşeye oturdu. Neredeyse sırtını sırtıma vermişti. Bir ara insanlar bu Ebu Süfyan diye seslenmeye başladılar. Tam adı Muğire bin Haris bin Abdülmuttalip idi. Ebu Leheb ona yanıma gel, yanıma gel dedi. Zira senden dinleyecek çok haber var dedi. Ebu Süfyan Ebu Leheb'in yanına oturdu. İnsanlar ayakta onu dinlemek için bekleşiyorlardı. Ebu Leheb, ey yeğenim haydi anlat. Savaşta neler oldu? İnsanlar neler yaptı diye hayretle sordu, bekledi. Ebu Süfyan, vallahi öyle bir Müslüman topluluğuyla karşı karşıya gelmiştik ki omuzlarımızı onlara vermek zorunda kaldık. Kılıçlarıyla ellerimizi, kollarımızı kestiler. Bizleri diledikleri şekilde öldürüyor ve diledikleri gibi esir alıyorlardı. Vallahi ben bizimkileri kınamıyorum. Çünkü savaş esnasında yer ile gök arasında beyaz elbiseleri ve alacalı atlarıyla onlara yardım edenlerle karşılaştık. Yeminle söylüyorum, onlar hiçbir şey bırakmadılar. Önlerine çıkan herkesi kırıp geçirdiler. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellemin azatlısı Ebu Rafi radıyallahu anh anlatmaya devam ediyor. Bunun üzerine çadırımın bir köşesini kaldırdım ve vallahi onlar meleklerdi dedim. Bu sözüm üzerine Ebu Leheb elini kaldırdı ve var gücüyle yüzüme bir tokat vurdu. Ben de onun üzerine sıçradım ancak zayıf olduğum için beni yere fırlattı. Sonra ayaklarının altında beni tepelemeye başladı. O sırada Ümmü Fazl çadırın direklerinden birini çıkardı ve Ebu Leheb'in kafasına vurdu. Kafası yarılmıştı.
Efendisi yanında olmadığı için onu zayıf mı gördün dedi. Ebu Leheb arkasını dönerek perişan bir, bir halde oradan ayrıldı. Vallahi bu hadiseden sonra Ebu Leheb çok yaşamadı. Allahü Teala ona adese denilen bir hastalığı müptela etti ve o hastalıkla öldü. Geberdi gitti. İbni İshak radıyallahu anh Ebu Leheb'in ölümünü şöyle anlatmıştı. Ebu Leheb'in ölümünden sonra evlatları onu defnetmek bir yana üç gün boyunca yanına bile yaklaşamadılar. Ebu Leheb'in cesedi gün geçtikçe daha çok kokuyordu. Kureyşliler bu adese denilen hastalıktan çok korkuyorlardı. Taundan, vebadan kaçar gibi ondan kaçıyorlardı. Nihayet Kureyş'ten bir adam Ebu Leheb'in evlatlarının yanına gelip yazıklar olsun size dedi. Hiç utanmıyor musunuz? Babanız evde koktu ve çürümeye başladı. Hala onu defnet, defnetmeyecek misiniz? Dedi. Oğulları da bu kötü hastalığın bizlere de bulaşmasından korkuyoruz. Haydi şimdi eve gidin, ben de size yardım edeceğim dedi.
Dediler.
Vallahi eve vardıklarında onu yıkamadılar. Yanına yaklaşmadılar, yaklaşmadan üzerine kovalarla sular döktüler. Sonra bir şekilde çula sarıp Mekke'nin yukarısına götürdüler. Bir duvarın dibine bıraktılar. Uzaktan üzerlerine taş atarak onu defnettiler ve yanına da yaklaşamadılar. Çünkü kokudan yanına dahi yaklaşamıyordu.
Ve böylece
Gökten melekler Bedir'de Müslümanlara öyle yardım etti ki müşrikler ancak başlarını kurtarmak ve kaçmak derdindeydi. Değil karşıdaki Müslüman ordusuyla savaşmak, ancak kaçan kurtuluyordu. Bir tarafta üç yüz kişilik Müslüman ordusu, bir tarafta üç bin kişilik müşrik ordusu. Allahü Teala onlara öyle bir yardım gönderdi ki, onların kalplerine öyle bir sekinet indirdi ki ve Müslüman ordusu
adeta şahlandı.
ve müşrik ordusunu darma duman ettiler. Cenab-ı Allah cümlemizi Bedir ordusunda yer alan o sahabe-i güzinin şefaatine bizleri nail eylesin. Onların şefaatinden bizlere ayırmasın. Ve bizlere de onlar gibi güç ve kuvvet versin. Onlar gibi iman kuvveti versin. Lillahi Teala'l Fatiha.